Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda üç nokta üç güncellemesine giriş yapıyoruz ve burada oyuna yeni bir silah eklendi arkadaşlar. Güncellemeyle beraber yeni bir keskin nişancı silahı. Bu silahı ben daha önceden başka oyunlarda kullanmıştım. Güzel bir silah arkadaşlar. Onun bir hasarına, şeyine bir incelemesini yapacağız arkadaşlar. Bakıp ayrıca yine güncellemeye bir giriş yapacağız. Ekstradan arkadaşlar videonun hani şöyle bir başında da bir hatırlatmak istiyorum. Hem WoW'da yeni bir e, savunma kulesi cihazı geliyormuş. Metro Royale'de de zombi temalı bir oyun var arkadaşlar. Yani zombiler Metro Royale'e geldi ve oda kurma olayı da Metro Royale'e geliyor. Ve zaten ağır silahta da bildiğiniz üzere savaş uçağı vardı. Onlara da e, şeye bir ağır silaha bakarız diye düşünüyorum. Diğerlerinde artık tamamen geldiğinde incelemesini yapacağız. Tabii güncelleme kısmına da girişimizi yapacağız. Şimdi ne yapacağız? Tabii hızlı bir şekilde arkadaşlar. Şuradan geçeceğiz. Training'den şu silahımızın bir incelemesini yapalım. Ya bildiğim kadarıyla şöyle e, M yirmi dördün üstü A V M'nin altı. Yani A M R, A V M ve D S R idi değil mi bu silahın adı? Aynen D S R arkadaşlar. Şimdi bak. Oyunda tabii şöyle beta'da olduğu için böyle ekran bir değişiyor. Mesela A V M alayım abi ikinci elime. Bakın abi şimdi. Bu arabayı kim çekmiş lan buraya? Şimdi silahımız şöyle hemen D S R'yi aldık. Yakından bakarsanız bu şekilde arkadaşlar şöyle. Değişik bir silah. Şöyle aslında şuradan dış-, dışarıdan gösterebilirim. Böyle bir silah. Şimdi hasarlara bakacağız. iki yüz on dokuz, yüz elli üç tek seviye, iki seviye yüz otuz bir, üst seviye doksan sekiz, arkaya da gidiyor. <laughs> Yani tek atmıyor. A V M yüz otuz dört. Dediğim gibi A V M'nin bir altı bir silah arkadaşlar. Silah bu şekilde. Bunun otomatiği yok diye biliyorum. Aynen. Herhangi bir otomatiğe dönüşüyor mu acaba? Dur bakayım. Onu denemedim. Ama otomatiği yok ya. Yok yok aynen. Bunu falan ekleme kısmı yok. Şimdi ne yapacağız? Hemen şöyle bir lobiye geçiş yapacağız arkadaşlar. Şuradan bir çıkışımızı yapalım. Silah hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın abi. Hemen ne yapıyoruz? Tabii ki modumuza giriyoruz. Erangel Atlantis modu, şöyle bir maçımıza bir başlayalım bakalım. Tabii çok gelen oluyor mu bilmiyorum, artık bakacağız. Ha, buldu. Dedim bulmuyor herhalde. <laughs> Çünkü bazen geç buluyor. Biliyorsunuz. Tabii yeni güncelleme ile beraber arkadaşlar artık Ma-, e, Mita gidiyor. E, Stalber gidiyor. Ruins tarafında değişen yerler var. Evet, sürüngenler, bir Victor. Evet, oh, bayağı bir dolu. Umarım sıkıntı yaşamayız. Hadi bakalım. Şuraya doğru uçmak isteyeceğim. Orayı bir incelemesini yapalım. Yeni yeni şeyler geldi tabii. Şöyle gidelim bakalım. Doğru doğru. Bak mesela şurada su var normalde. Niye gözükmüyor? Çünkü beta. <laughs> Ama bir önceki beta'da gözüküyordu bunlar. Abi suda yumruk atıyorsunuz ama tokat atıyor gibi bir şey yani. Ya hak diyor, vuruyor, yapıştırıyor. <laughs> Neyse, devam edelim abi. Hop. Yani güncelleme güzel yani. Hakkını yemeyelim. Şu su toplarıyla alakalı bir şey var ya. Onu çözemedim. Oo, girişimiz. Hadi bakalım. Bir de böyle görüntü kalitesinde bir değişiklik var sanki, değil mi? Yani daha bir böyle hoş duruyor gibi ya. Güzel duruyor yani. Umarım beta ile kalmaz yani bu görüntü kalitesi. Ya şuraya mı gitsem ya? Burası daha yakın gibi ha. Ama karaya da çıkmam gerekiyor. Ama şey bulursam, o balık var ya bir tane. Ne onun adı? Vatos mu diyorsunuz? Ne diyorsunuz? Balıklarla da hiç aram yoktur yani. Türleriyle, <laughs> isimleriyle. Şöyle gidelim ya. İnelim. Bak görüyorsunuz, şöyle bir bozulma var. Bak bir daha yapayım, bir daha bozuluyor. Bir daha yap, hop, bir daha bozuluyor. Düzelir tabii. Bak abi bak, görüyor musunuz? Bak su değişik bir görüntüde olacak. Şurada gözüküyor zaten. Geliyor gidiyor. Bir geliyor bir gidiyor. Öyle bir şey mi vardı lan? Bir replik mi vardı? Film <laughs> repliği mi vardı? Ben neredeyim lan? Alo. Lan oğlum. Yanlış kayalara taşlara düşmeyeyim. Ah geldim. Okay. Nice. Şimdi iniyoruz abi. Evet, Çince. Üstün Çincemizle. Ana girişten girmek istiyorum.
Hadi. Hop. Uçarak indim. Ya buranın lootu manyak olacak arkadaşlar. Yani bayağı bir millete sıkıntı çıkaracak bir loot var yani burada. Aha şeyi buldum. Çok iyi. Bu şey değil mi? Evet. Balığımızı bulduk. Çok iyi oldu. Harika oldu. Şunu anlamadım ben. Ee, şu yuvarlak şey ne işe yarıyor, şu cam içindeki şey? Bir özelliği var illaki de onu bir kullanmayı deneyeceğim tabii. Ondan önce şurada biliyorsunuz bir tane asa mı diyelim, hançer mi diyelim, bu üç şeyli. Geldik. Aa bir dakika, bunun süresi mi var acaba? Süre eklemiş olabilirler. Normalde direkt geçiyorduk. Hmm. Dur bakalım, asa geldi. Az önce yok muydu o asa ya? Vardı. Niye giremiyoruz? Neyse şurayı açalım. Oraya girene kadar. Burada deli manyak loot veriyor işte. Hala açılmadı. Şurayı da açalım. Acaba bunları açmak mı gerekiyordu ya? <laughs> Unuttum ya. altı x'i geç. Aa hala bitmedi lan. Neyse etrafta gelen falan var mı acaba? Dur şunları deneyelim ya. Bu ne abi? Burada deneniyor mu? At. Aa ne oldu? Aa bu şey, pardon. Bunu rakibe atıyorsunuz. Ee, bu e, rakibin orada böyle su gibi oluyor arkadaşlar. Ve rakip onun içinde yüzüyor arkadaşlar. Tamam, su bombasıydı o. Tamam şimdi anladım. Hatırladım. Hala açılmadı. Açılmayı düşünüyor musun? Neyse gelen giden var mı acaba? Aa bu ne? Bu yukarı falan mı atıyor acaba? Şimdi kullanmak istemiyorum. Çünkü şuradaki... Ha açıldı. otuz saniyede açılıyor. Tamam, süresi varmış arkadaşlar. Onu da öğrenmiş olduk. Çok iyi oldu.
Ya şey olduğu için aa, aslında yanında bir süre var. beş saniye. O onun süresi mi acaba? Haritanın yanında. Dur bakayım. Evet. Onunmuş. Aynen. Çekiyoruz asamızı. Buradan çıkarıyoruz abi. Okey, aldık gidiyoruz. Hadi bakalım, go. Oo, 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 ne geldi lan oradan, bir şey geldi. Değişik şeyler geldi. A M R geldi de farklı bir şey daha geldi orada. Onu şey yapamadım. Bu arada normalde ahtapot gelmesi gerekmiyor muydu? Ne oldu lan? Aa. Oğlum bir anda şey oldu. Bir anda su olduk. Burada biraz bir değişiklikler yapılmış yine ya. Neyin altına girdim ben ya? Şuradan çıkamıyor muyum ya? Heh. Abi neredeyim ben ya? Şuraya falan çıksam, şu şeyi atsam uçup gideceğim ya. Çıkılıyor mu? Heh. Ah şöyle ya, attım. Harika oldu. Aa, bu da bir şey atıyor. Ne yapıyor bu? Oo, hızlanıyor herhalde. Hızımız seksen bir. Ona basınca bir şey atıyor belli. <laughs> Ne attığını çözemedim. Ama bu güzel. Abi dur, şunları denemek istiyorum şimdi. Bir dakika, şunu çantamıza alalım. Aldık. Oo, şu asayla hortum yapıyoruz. Aa, hortumun içinde bekleyebiliyorum ben. Vay, hortumla da gidiyorum. Mükemmel olmuş. Vay, hadi bakayım. Güzel. Leave diyelim. Okey. Bu devam ediyor mu? O hala devam ediyor. İçine girebiliyor muyum? Enter diyeyim. Girmiyor. Başta girdim ya, şimdi girmiyor. Neyse, şimdi şu olay arkadaşlar. Aşağıda az önce söylediğim gibi rakibi gördünüz. Hop, orada o patlıyor. Şu an gözükmüyor ama bak gördünüz mü? Yüzmeye başladım. Orada bir su baloncuğu oluşturdu. Tamam. Sanki bir şey daha vardı. Bu ne? Bunu çözemedim. Bu ne abi? Böyle bir şey atıyor. Mızrak falan diyenler oldu buna. Herhalde o ama ben bir türlü çıkamıyorum. Ha dur dur bir dakika, dur dur dur. Şimdi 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 tamam.
Herhalde şöyle atsınca oraya tutunma diye bir şey yok mu? Onu çözemedim. Böyle bir özellik var. Bunu bilen varsa <laughs> söylesin. Şu an tam şey oldum. Şu an ekstra bir şey de gözükmüyor arkadaşlar. Şimdi hemen şuradan bir çıkalım abi. Leave the match diyelim. Şimdi tabi burada ağır silah gözüküyor mu? Training ağır silah gözükmüyor. Ama oda kurarak şeyi göstermiştik zaten, biliyorsunuz. Ne gelmişti? Ee, savaş uçağı gelmişti. Kanalda da videosu var. Güzel olmuş. Ona da oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. E, güncelleme şimdilik genel manada böyle. Yenilikler olduğunda onları da paylaşacağım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.